Selamlar, ben Jenga Roleplay'den Casper. Bugün size yetkili başvurusu nasıl atacağınız hakkında örnek bir e, göstereceğim. Öncelikle sitemizde genel bölümünden yetkili başvuruları kısmına giriyorsunuz ve burada yetkili başvuruları var. Buna hiçbir türlü yanıtla falan yapmıyorsunuz. Zaten bunlar hepsi kapalı, yanıtla falan yapamıyorsunuz. Yanıtla falan yap yapmıyorsunuz. Buradan yetkili başvurularına tekrar dönüyoruz. Burada yeni konu. Yeni konumuzu açıyoruz. Buradaki e, yeri kopyalayamıyorsunuz. Discord'da biz bunu attık. Duyurular kanalında kopyalayıp e, atabilirsiniz. Burada hiçbir türlü kopyalayamazsınız. Duyurular kanalında attık. Orada kopyalayıp yapabilirsiniz. Şimdi yeni konu diyoruz. Burada e, yetkili başvuru yazıyorum ben. Buraya istediğiniz gibi standart veya e, ünlem işareti yapabilirsiniz. Şimdi ben e, döndürüp hemen özelden yetkili başvurusunu alıyorum. Bunu bu arada at, atacağız duyuruya bu videodan sonra. Bunu böyle kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ve yetkili başvuru formu. O OC adınız diyor. O OC adınız yani gerçek hayattaki adınız. Ben e, şimdilik test için Casper yazıyorum. Yaşınız. Yaşınız kaç? Mesela ben on altı yazıyorum. Discord adresiniz. Discord adresiniz direkt koduyla beraber olması lazım. Koduyla beraber kopyalamak için de bir kere şuraya tıklayın. Otomatik kopyalıyor ve C T R L V yapın. Aktif olacağınız saat e, gerçek saatinizi yazın. Çünkü aktif olamazsanız o saat içerisinde herhangi bir inaktif vermediğiniz süreçte de e, iptal edilir e, veya yetkiniz alınır veya uyarı verilir. Haberiniz olsun. Ben beş çizgi altı saat yazıyorum. Hiç admin veya rehber oldunuz mu? Ben evet yazıyorum. Bunları şey e, buraya pardon <laughs> yanlış yazmışlar. Buraya düzeltilir. Ee, bulunmakta mı? Evet yazıyorum. Adil olacak mısınız? Buraya da evet yazıyorum. Ben test olarak yazacağım. Siz buraları doldurun. Ee, ben buraları test için yapıyorum. Buraları kendinize göre doldurun. Benim gibi evet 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 yazmayın sakın. Neden yetkili olmak istiyorsunuz? Açıklayın bizim sunucuyu falan fistan. Ee, ondan sonra burada e, eğer yetkili başvurusu onayım olup sunucu yetkili olursam e, reklam yapmayacağım. En kısa sürede birikilen raporlara bakacağım. En iyi en iyi bir şekilde sunucu oyuncuların sorunlarını adil ve güzel güzel bir şekilde halledeceğimi, yeni gelen oyunculara güzel rol dersi verip sunuculara güzel rol dönmesini sağlayacağımı, oyunculara ve yetkili ekibine karşı saygılı ve samimi olacağımı kabul ediyorum. Aksi takdirde ne kadar emek verirsem vereyim yetkimin düşmesini veya yetkimin almasını kabul ediyorum diyor. Burada yapmanız tek gereken şey e, gönder demeniz. Şimdi bitti her şey, örnek veriyorum. Gönder diyorum. Gördüğünüz gibi yetkili başvurusu diye düştü buraya. E, tıklıyorum üstüne.
Ee, herhangi bir kendiniz yanıt veremiyorsunuz. Düzenleyebiliyorsunuz sadece değiştir diyerek şuradan. Ee, düzenlemek yapmak istiyorsanız hiçbir türlü yanıt veremiyorsunuz. Biz size yanıtla diyerek e, kabul kabul edilmiştir örnek yazıyorum ben şu an. Gönder diyorum. Biz size böyle yazdığımızda emin olun ki kabul edilmiş olacaksınız. Yetkili başvurumuz böyleydi. Yetkili başvurusu şu an aktif bu videodan sonra. Kendinize iyi bakın. Nasıl dolduracağınızı gösterdik. Hoşça kalın. Bay bay.